SAKVA yaklaşık doksan dörtten beri Adapazarı'nda faaliyet gösteren çok köklü bir kuruluş. Ee, uzun yıllardır aşevi hizmetleriyle devam ediyor. Ee, şehrimizde aç açık kimse kalmasın anlayışıyla e, kurulmuş. Şehrimizin e, mutena insanları, seçilmiş kişileri kurmuşlar. Hayır kapısı olsun diye. Gerçekten o da devam ediyor. E, efendim yirmi senedir e, aşevi hizmetleri yanında diğer başka hizmetler de devam ediyor. Aşevi hizmetleri dediğimiz olay yılın on iki ay devam eden bir hizmeti. Daha önce tespit edilmiş muhtarlarla Büyükşehir Belediyesi'nde, Adapazarı Belediyesi'nin tespit ettiği ailelere biz her gün sabah akşam olmak üzere iki öğünlük yemeklerini evlerine götürüyoruz servislerimizle. Evdeki insan sayısına göre ekmeğiyle beraber götürüyoruz. Efendim, bu sırada onların sağlık, diğer ihtiyaçları da konuşuluyor, görüşülüyor, tespit ediliyor. E, tabii Ramazan dolayısıyla şimdi o sağlık hizmetlerinin yanında veya aşevi hizmetlerinin yanında biraz daha e, arttırdık e, tempoyu. E, yurt dışından gelmiş mülteci kardeşlerimiz, Suriyeliler özellikle, yine bizim kendi fakirlerimiz, mağdur vatandaşlarımıza evlerine evlerine e, götürmek üzere kendileri gelip alabiliyorlar. Evlerine de götürüyoruz. Sıcak aş dağıtımımız var. Yaklaşık beş yüz kişilik yemek bugün başladı ilk gün diye. E, artacak tabii bu şeyler. E, vatandaşlarımızın bize bir yoğun desteği var tabii. SAKVA güven kazanmış, itimat edilmiş bir kurum olmuş. E, mesela yüzlerce paket erzak bize geliyor. O hayırseverle beraber mahallelere götürüp bizzat kendi elleriyle teslim ediyorlar. Market fişleri oluyor. Yine biz araya girip adres gösteriyoruz. Oraya gidip teslim ediyorlar. Böylece fakirle, mağdurlarla, zengin durumda olan arkadaşlar, iyi durumda olan arkadaşları buluşturmaya çalışıyoruz. Böyle çalışmalarımız var. Siz de geldiniz. Biraz sonra mekanı gösteririz, neler yapıyoruz. Bunun dışında tabii geçtiğimiz kış yine odun, kömür, yakacak, soba vesaire. Yine hastalara e, ilaç konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların tedavi masrafları yanında yol masraflarını mesela İstanbul'a, Ankara'ya gidip gelen vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Kıyafet konusunda yardımcı oluyoruz. Okullarla bağlantımız var. Oralarına gelen mağdur öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Velhasıl Hizmetler böyle devam ediyor. Onların tespit ettikleri fakirler zaten biz yemek götürüyorduk. Ee, işte biraz hava şartları şey oldu diye herhalde şey yaptılar. Ama yine biz mağdur olmasın diye vatandaşlarımız, işte o biraz evvel bahsettiğimiz açık, halka açık e, şeylerimizi, e, iftar kazanlarımızı kaynatıyoruz. Sakva'nın eski adresinde, buradaki yeni yerimizde müracaat eden hemen hemen herkese herhangi bir araştırma yapmadan ben mağdurum diyene, yani belediyenin yaptığı hizmeti bir şekilde biz devam ettireceğiz bu şeyde. Bu konuda belediyelerle yani de, temasımız devam ediyor. Erenler'le, Serdivan'la. Oradan gelen istekleri de karşılamaya çalışacağız. SAKVA varsa kimse aç açık kalmaz diye böyle iddialı bir ifademiz vardı. Allah mahcup etmedi. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz.